Kardeşlerim, abilerim, ablalarım hepiniz GEBLO İLE AYŞO kanalına hoş geldiniz efendim. Ayşe yengenizle yeni güncellemede yargı dağıtmaya devam ediyoruz. Ayşe'cim ne habersin, hayatımın anlamı?
Aşkım aşkım iyiyim. Tam şuraya bir adam atladı. Dikkatli ol.
Vurmam lazım bunu. Bunu vurmam. Oy, kafasını yardım onun.
Onu mu vurdun sen?
Gülüm havada birini daha vurdum. Ne oluyor lan?
Sen ne yapıyorsun?
O bayağı uzaktaydı arkadaşlar. Onu vurmam gayet iyi oldu. Hızlıca lootumuzu yapalım gülüm, ön tarafa oynayalım.
Bak şu arkadakini vurdun mu?
Kim o ya?
Oraya biri atladı. Ben onu gördüm.
Yok gülüm yok. Birini havada vurdum gülüm sadece.
Tamam beni bekle. Ben çünkü silah bulamadım. Ne alaka koskoca yerde silah yok ya.
Adam beni gördü şu anda. Sıkıntı.
Molotofum var.
Oy son anda aldım. Aldım aldım. Aldım ama nasıl aldım? Bir de bana sorun arkadaşlar.
Molotof attım oraya.
Öldü gülüm, çoktan öldü.
Biri geliyor sanki.
Sanki şu arkada. Lan. Vay terbiyesiz allanmaz bu botçuklar. Nereden geliyor ya? Biri oynuyor şu anda.
Ne oluyor lan?
Ya bu botçuklar. Olur olmadık yerlerde çıkıp bizim dikkatimizi dağıtmayın. Ha? Dur oğlum dur.
Karşıda bak. Şurada bakıyor.
Baksana bir de aslanım. Bu body yedi. Allah'ımı süpersin gülüm.
Yukarı biri daha çıkıyor.
Lan. Şu molotof oraya gider mi? Molotof. Git işte be. Gülüm başka molotofun var mı?
Var tabii. İki tane molotof, bir tane bomba attım.
Aa yanıyor yanıyor. Yanıyormuş, gel gel gel. <laughs> Başkan ne yaptın başkan?
<laughs> 5 oyuncu diyor bölgede. Dikkatli ol. Nerede bu?
Vallahi başkan şu an senin yaptığın bizimle dalga geçmek ayıp ediyorsun. Hani.
Aynen öyle. Aldın mı onu?
Aldım aldım. Arkadaşlar bu değişik ve hızlı başlangıç için şu an videoyu durdurup like atanlar ve kanala abone olanlar var ya. Harbi canımızdır, ciğerimizdir. İyi ki varsınız.
Ramazan'a kadar 50.000 olmamız yok mu peki?
Ula olursak tadından yenmez. Öyle büyük bir sürpriz de yaparız ki kankilerimize.
Harbiden yaparız ha.
Şununla orağı birleştirsek. Famas ne alaka? Ne alaka oğlum, ne alaka? Dalga mı geçiyorsun? 5.56 ile gülüm sağlık çantasını birleştirsek. Bu ne ya? Of gülüm ben daha craft mıraft yapmıyorum. Hadi gidelim.
Yavrum sen bu şey konusunda, dönüştürme konusunda sanki bir tık şanssızsın. Ne diyorsun?
Olabilir. Sen dönüştür bakalım bir de.
Tamam.
Arkadaşlar valla ne bu bölgeyi tam manasıyla anlayabildik, ne bu güncellemeyi tam manasıyla kavrayabildik. Hiç hoşumuza gitmedi. Yalan yok. Ne birleştireyim şimdi? Bunu birleştir bakalım. Araba ver. Araba araba.
Araba için ne oluyordu?
Gülüm o rastgele işte.
O.
Ne verdiği belli olmuyor.
Araba da verebilir.
Tabii.
Ağrı kesiciyle bomba dönüştüreyim. Aha. Bu ne? Bu ne biçim bir şey?
At bakayım bana gülüm.
Mavi bölge el bombası.
Bu ne işe yarıyor biliyor musun gülüm? Bunun içinde girdiğin zaman canı fulleniyor, enerji içeceği gibi düşün bak. Attım şu anda.
O zaman Bir dakika. Bize niye kullandın ki yavrum bunu?
Tam canın gidiyor şu anda. Ha pardon.
Tamam. Aha bir tane daha ondan buldum.
<laughs>
Al bunu düşmana sakla.
Tamam tamam arkadaşlar, bu ufak bir mavi alan yapıyor.
Aha güzel.
Mavi alanda rakiplerinize hasar veriyor. Bu kadar basit.
Basit.
Aynen. Aha la gülüm, gözümüzün önünde fişek atıldı buradan.
İnşallah bir dörtlü takım vardır da onları elek gibi ezeriz.
Vallahi göreceğiz. Allah'tan Galata Kulesi'ne dil derken. Lan nereye düştü?
Adamı gör.
Çıktı ki artık oraya.
Çıkmadı. Bu evde adam.
Hangi, bu ev mi diğer ev mi?
Evet bu herhalde.
Bu değil ya, bir öndeki evde.
Bomba molotof.
Ha başkana bak. Başkan ne haber? Sana bir red zone atayım mı ya? Lan nereye gitti red zone?
Kırmızı molotof attım oraya.
Süper attın. Aldık aldık, sıkıntı yok.
Güzel attın mı? Bütün odayı kaplamış.
Sen yapıyorsun bu işi ya.
Oy! Evin hepsi yandı.
<laughs>
<laughs> Yandı. Bitti, kilo oldu. Adam ne yapıyorsun sen ya?
No, o adamın lootuna ben bakmayı unuttum. Ne varmış ya?
8x'i falan var reisin.
Oh oh oh. Maşallah fişek attı zaten, geliyor.
Yavrum sen loot yapmamışsın galiba.
Şimdi arkadaşlar bunu alıyorsunuz, buraya koyuyorsunuz. Bir de şunu koyalım, ne verecek? Bu güzeldir. Bunu buraya koyarız. At. Sis koyalım. Sisin yanına tava koyalım. Hadi bir kanca. Aa kanca. <laughs> Vallahi kanca verdi.
Neyle neyi yaptın?
<laughs>
Neyle neyi yaptın? Neyle neyi yaptın?
Gülüm sisle tavayı yaptım.
Ben de yapıyorum. İnşallah bana da verir. Sis ve tava. Ya abicim ya.
<laughs> Ne verdi?
Ne yapamaz yaptı. Ne alaka ya?
<laughs>
Gerçekten şanssız mıyım neyim?
Gülüm gel, MK ile 8x var burada. 8x aslında dönüştürsem mi ben? Bombayla.
Dönüştürsene. 4x'e.
Aha yine 8x verdi. 8x ile bombaya dönüştürüyorum, 8x veriyor ya.
4x istiyorum ya.
Ne verdi? 3x verdi. Bununla şunu dönüştürsek. Aa gülüm benim sınırım doldu. Gel sana vereyim, sen dönüştür.
8x ile molotof yapayım mı? Ya da mermi yapıyorum.
Yap gülüm yap tabi.
Hadi be. Ne? Bisiklet verdi. Abi bana niye saçma sapan şeyler veriyorsun?
<laughs>
Bak beni çıldırtıyorsun oyun. Dürbünüm de yok. <laughs> Ağlayacağım şimdi. Dürbün yok mu?
Bu durumda kimin daha şanslı olduğunu görmüş oldunuz kankiler sizler de. Ne oluyor lan?
Aha. Oldu lan. Adam atlamış ha geri.
Bot bot o bot. M4'ümde eklenti yok. Ne dikey var ne şarjör var.
Aha bende hepsi var. Atayım mı sana dipçiğine kadar?
Dipçik bende de var da gülüm, bir dikey tutamak olsaydı çok tatlı olurdu.
Dikey değil. Baş parmaklık uzun çekim. Bir de alev şeysi.
Bu araba nasıl böyle durdu?
İster misin? Bunu da herkes yapamaz.
Bu araba nasıl böyle durabilir arkadaşlar? Saçmalık ya. Vallahi saçmalık ya.
Çıkıyorum ben bu arabadan. Yeter artık.
Allah Allah. Biz ne yapacağız şimdi? Eşek de yok. Gülüm bir iki şey craftla da belki araba gelir ya.
Ben ne craftlayacağım ki neyle? Aha bu ne oluyor?
At bakayım bana.
Bu ne?
Vallahi araba <laughs> helal lan sana.
Yemin et. <laughs> 7.62 ile molotofu ama değişiyor herhalde bunlar ya. Patlayıcı kristal diyor.
Aha bak bu güzel. Sana şunu vereyim gülüm, bunu kullan.
Dur.
İlk defa sen kullanacaksın.
Benim sayemde arabamız oldu, gördün?
Gördüm gülüm, helal olsun sana.
Ne oluyor lan?
Ulan bize mi lan? Ulan Tokiler bize mi lan?
Fişeğe git, fişeğe git, fişeğe git, sonra döneriz. Toki'den 10 saat çıkmayacaklar işte. Fişeğe gitseydik.
Siz de Ayşe yengenize dua edin öyle. Bana nasıl hasar verdi oradan buraya?
Yok, çok karışık biliyor musun? Şu evde birini gördüm çatıda.
Zınk! Body'di. Yani kafası
Biri bana sıkıyor. Ne oluyor lan?
öldü gülüm, öldü, sıkıntı yok, gel.
Bana o mu sıktı ama?
Adam 3 tane mermi yedi. M24 mermisi ölmedi. He gülüm, fişeği bu Kamil atmamış ki. Fişek geriden atılmış herhalde.
Tam oraya da gidelim.
Oo bayağı geriden atılmış gülüm. Bin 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 bin. Aa adamı gördün mü gülüm? Yanlış mı gördüm? Biz... Ulan bu kim bu bot?
O bot, o bot.
Botu salıyorum, bekle, sıkma sen de.
Ben de sıkmadım.
Adamın yanından geçeceğim, sen indireceksin.
Yapabilirsem.
Aha. Gülüm bekle bekle, ona kristal atacağım. Godzilla kristal atacağım.
HS'si var onun.
Attım attım attım, öldü o, kesin öldü. Boom!
Bum.
<laughs>
Oy. Sanki bu tek değildi buralarda ha.
Vallahi gülüm direkt öldü. Arkadaşlar bu kristal çok güzel bir şey ya. Godzilla modundan hatırlıyorum şu. Lan oğlum.
Botçuk.
Botçuk sakin ol bak ha.
Gene mi holo ya? AVM mi?
Ben AVM'ye geçtim. Lan!
Lan bir...
Kim ulan bu benim eşomalım? Yanlışlıkla M4'ümü bıraktım.
Nereden sıktığını görmedim.
İnan ki ben de görmedim. Canımızı topluyoruz arkadaşlar. Kardeşimize hemen kilitleniyoruz.
Nerede olduğunu gördün mü hangi?
Ha şu aşağıdan ya, çok uzakta.
Şu arkadaki drop'a bakayım mı ben de?
Lan. Dostum bak çok şanslısın. İkidir karavan atıyorum ama 3'ü kaçırmam. Hele 4'ü hiç kaçırmam. Ne bu lan, leblebi mi?
Çok iyisin. Lap lep.
Git kendine yeni bir nick al da gel kardeşim.
Lap lep.
Şu zıpırın notuna bir bakalım hele.
İleride de drop var.
Allah Allah, AVM mi?
İyi, iyi yaşa hayat. Aha 3x'i artık bırakır mısın?
Oh oh. Allah Allah.
İyi yaşa hayatım.
Hep beraber, hep beraber. Kankiler şu an siz de iyi yaşayın. Büyük ihtimal diyorsunuz bana iyi yaşa diye. İnşallah yani. Bin gülüm. Ayşe'cim ben dermansız bir hastalığa kapılmışım. Hayatımın anlamı.
Ne hastalığı?
Ah ulan ah. Sana şimdiye kadar söylemeyecektim.
Ne oldu? Yavrum saçmalama.
Üzülme. Moralim bozulmasın diye. Arkadaşlar ben gerçekten hastayım.
Yavrum ne saçmalıyorsun şu an?
Ya gülüm saçmalama değil de neyse ya.
Ne hastalığı?
Sana hastayım sana. Allah derman vermesin.
Bak ya.
<laughs>
<laughs> Sen kancayı nereden buldun aşkım bu arada?
Gülüm çıkardım ya hani Galata Kulesi'nin orada.
Sana bir şarkı armağan ediyorum o zaman.
Et bakalım.
Hastayım sana, dermansızım. Başkayım sana, sana arsızım.
Ah ulan ah.
Söyle hiç korkma, bırakmam seni diye gidiyor böyle işte.
Gülüm şarkı maşallah güzel söylüyorsun da tokiler dolu biliyorsun değil mi?
Biz bulaşmayalım hiç. Çünkü alan dışı kalacaklar, çıkacaklar. O zaman sprey şekli.
Aynen öyle. Biz hain pusumuzu yapıyoruz şu anda.
Çıkmak zor. Aha atladı.
Aha bir atladı. Gelsin gelsin gülüm. Bırak bırak bırak.
Aha tepeden de biri var.
Lan hayır. Vur vur gülüm vur. Ha, aldım ben, sıkıntı yok.
Tepedeki baygın da.
Onu çektim baygını.
Tamam çok iyisin. Aşağıdakine ben çok sıkmıştım.
Araba bindi. Lan hayır. Süpersin gülüm. Onu baydıysa sıkıntı yok. Geri kaçıyor herhalde.
Toki'de biri var. Toki'de.
Bize kafa atıyor la bu.
Baygını çektim.
Lan araba gidiyormuş hala. Arkadaşını almaya gitti o zaman Toki'ye.
O gidiyor ya. Araba gidiyor. Şurada kulübede durdu. Kulübede durdu araba.
This way to the play zone.
Yok be lan AVM. Bir tane otur lan, bir araba daha çıktı. Birbirlerine kafa mı attılar? Body yedi.
Ben anlamadım hiçbir şey.
O da body yedi, bayıldı.
Biri koşuyor.
Süpersin. Bir baygın var orada. Çekebilirsem çektim baygını. Tek bir kişi kaldı orada.
Kafa atmamız.
O body yedi sis içi. Rastgele deniyorum. Zınk. Aa çıktı çıktı gülüm.
Aha evlere geçiyor mu? Yok buradan tepeye doğru Rozo'ya doğru
Vallahi.
Marked a location.
gidiyor.
Lan gitme lan. Lan gitme lan.
Olsun ya oranın kaymağını biz yedik.
Dermansızım. Hastayım sana. Adam şanslı ama. Alan full Rozhok'ta.
Sana başkayım. Harca hiç korkma.
Ulan hapşıracağım.
Aha.
Hapşıramıyorum gülüm.
Ne oluyor? Yavrum yukarıda fişek atılmış bu alanda ne alaka?
Bak çatıda bir keklik var.
Marked a location.
Bize bakmıyor şu anda.
Şu AVM'yi artık kullansan mı ne yapsan ya?
Kral bak bir daha. Body yedi. Ah be lan ulan. Vallahi bu adam şanslı. Ama dur. Kral. Kral. Bayarım seni kral. Yine body yedi. Gülüm hapşıracağım, hapşıramıyorum lan. Ya şu sağdaki avana bir alsak. Diğer ikisi çorap söküyor gibi gelecek. Hepsi. Ulan.
İyi yaşa hayatım. Bu nasıl İyi yaşa.
Ulan ne oluyor lan? Arkadaşlar kusura bakmayın, birazcık şifaya kaptım. Aha.
Harbiden hastalanıyor musun yoksa?
Oğlum bu Averel var ya, bize dalga geçiyor ya. Lan baksana bana.
Bunlar da alan dışı kaldı bu tayfa.
Hepsi. Ulan ne oluyor lan bana?
İyi yaşa hayatım.
Bu alan dışı ne yapıyor gülüm şu anda?
Buggy ile çıktılar herhalde de nereye gittiler? Çok tehlikeli ha. Kim nerede bilmiyorum şu an.
Aha. Bak şu eve gitmişler.
Watch out!
Bak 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 bak. Zınk kafasını yardım, süperstarmış.
Çok iyisin.
Pek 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 pek.
Ama kaldırır ki orada ikiler. Şu evdekini alsan aslında
Marked a location.
Aynen
Marked a
daha güzel olacak.
işte. Diyorum ya, çorap söküğü gibi.
location.
Hepsi.
İyi yaşa hayatım.
Ulan ne oluyor lan?
İyi yaşa hayatım.
Hep beraber gülüyorum. Hadi be oğlum. Oyalamayın.
Oyalamayın bizi ulan, oyalamayın.
İyi yaşa. Ne olacak böyle üçlü kaldık?
Gülüm hepsi alan dışı, elbet bize gelecekler. Rahat ol sen.
Aa, arkadakiler sis atmış.
Allah Allah, ne oluyor oğlum ya?
Ya bunlar çıkacak, arabayla çıkacaklar. Dikkat et.
Onlar öldü öldü.
Aha.
Hepsi öldü arkadaşlar. Aa bak kimi vurdular biliyor musun? Şu öndeki Kamil'i vurdular. O da alana düştü. Bir hayırlı olsun kankiler. Zınk.
Oy, sen okuyorsun ha bu oyunu.
Yapacak bir şey yok. Hapşırmaktan oynayamadık ki ya. Vallahi hapşırmasam gidecektim, rushlayacaktım onları.
Benle yaşa, benle yaşa aşkım.
Hapşır!
İyi yaşa.
Hapşır! Ulan Allah Allah. Elhamdülillah ya Rabbi.
Hep birlikte yorumlarda GEBLO Reis'e çok yaşa deyin kankiler.
Kankiler bende 16, Ayşe yengenizde 7 toplamda. Gülüm kapanışı yapar mısın Allah rızası için bak.
Ya iyi misin?
İyiyim iyiyim gülüm, hadi kapanış yap bitsin.
Arkadaşlar GEBLO Reis'te 16 kill, ben de 7 kill. Yine yapmışım bir şeyler. Her zamanki gibi görüyorsunuz artık bir kill almıyorum. Videoyu ben...
Allah.
Ne?
Hapşırdım gülüm, hapşırdım.
Yavrum ama...
Ay.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı, GEBLO Reis'e yorumlarda çok yaşa demeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere kankiler.
Görüşürüz kankiler.